İki tane apartmanı olan bir insanın gece çadırda yatabileceğini öğretti deprem bize. Bir iş adamının bir tas çorba için yemek sırasına girebileceğini öğretti deprem bize. Kiracısına zulmeden, fahiş rakamlar isteyerek evimden çık diyen ev sahibinin kiracısıyla beraber gece yarısı dışarıda odun ateşinde ısınmasını öğretti deprem bize. Paranın hiçbir öneminin olmadığını, malın da mülkün de yalan olduğunu bir kere daha öğretti anlayabilene. Keşke bunları başımıza bir bela gelmeden öğrenebilseydik. Borsada çimento hisselerine tavan yaptırarak kağıttan mezar inşa etmeye çalışan zavallılar. Arama kurtarma süsüyle enkaz altındaki vatandaşın ziynet eşyalarını çalmaya çalışan şerefsizler. 100 liralık battaniyeye 400 liralık fiyat çeken şerefsizler. Sizler namussuzsunuz, onursuzsunuz, şerefsizsiniz, alçaksınız. Allah belanızı versin. Hasta halimle konuşmak istemiyorum ama dayanamıyorum artık, patladım ya. Afet bölgesine gönderilen yardım kolilerinin içinden çıkanlar tüylerimi diken diken etti. Siz insan mısınız gerçekten? Siz insan müsveddeleri, şerefsiz, ahlaksız, adi insanlarsınız. Sizin derdiniz başka arkadaşım. Mahalle yanarken orospu saçını tararmış. Paylaşıyorum bakın.
Lütfen dalga geçer gibi şeyler göndermeyin arkadaşlar. Bu fotoğraf albümlerinin kimin ihtiyacı olacak? Ya da şu bunun kime ihtiyacı olacak? Ya da şu ayakkabının kime ihtiyacı olacak? Anlatabiliyor muyum? Biz burada sonra böyle ayıklamaya çalışıyoruz. Burada küpeler var. Bu küpelerin kime ihtiyacı olacak? Şu. Bunların kime ihtiyacı olacak? Lütfen ya, rica ediyorum.
25-30 sene zor şartlar altında çalışmış bir işçinin 5500 lira emekli maaşı aldığı, daha yeni göreve başlamış, toplasan günde bir saat çalışmayan bir din görevlisinin 15.000 lira civarında maaş aldığı bir ülkede bana kimse dinden, imandan ve adaletten bahsetmesin arkadaş. Bütün hafta boyunca her türlü haltı yiyenler, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenler, yanında çalıştırdığı işçinin hakkını yiyenler, devletin malını soyanlar, eşi olduğu halde onun bunun fahişesiyle ya da fahişe ruhlu insanlarla düşüp kalkanlar, çoluk çocuğunun rızkını kumarda harcayanlar, kaçak elektrik kullananlar, vergi çalanlar vesaire vesaire ne kadar adam varsa. Ne diyeyim? Bugün cuma. Sabah sabah 50 tane mesaj göndermişsiniz. Sizlerin de cuması mübarek olsun.
Cam silmek için kullanılan maddenin ismini koyan insan. İyi ki tuvalet kağıdının ismini sen koymamışsın. Ulan Lidyalılar. Ev kira derdin yok. Elektrik derdin yok. Su derdin yok. Telefon yok. İnternet yok. Akaryakıt yok. Düzgün düzgün yaşarken ne bok yemeye parayı icat ettiniz ha? Ne bok yemeye? Az önce bir belgesel izledim. Bilimsel araştırmaymış. Böyle bir şey yok. Köpek balığı hiç hasta olmuyormuş. Lan sardalya her gün sağlık ocağına mı gidiyor? Ha? Ya arkadaş, ne değişik bir milletiz biz ya. Adamların tatlı ismine bir bakar mısın? Waffle, profiterol, tiramisu. Bir de bizimkinlere bak. Şıllık tatlısı, sütlü Nuriye, Dilber dudağı, hanım göbeği, vezir parmağı. Bu ne lan? Bu ne ha? Allah'tan mal mülk istedim. Malı biraz yüksek sesle istedim herhalde. Verdikçe veriyor, verdikçe veriyor, kurban olduğum. Allah tüm dostlarıma mallardan uzak bir yaşam sürdürmeyi nasip etsin.